Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ayçiçek tarlasına geldim. Gördüğünüz gibi arazimiz bundan ibarettir. Evet arkadaşlar, izleyicilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız arkadaşlar, ben de iyiyim. İnşallah hasta falan yoktur arkadaşlar. Hastalara şifalar dilerim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, arazi ayçiçekten dolayı yayınımı burada kesiyorum arkadaşlar. Videomu tekrardan görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşçakalın. Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben soracak olursanız arkadaşlar, gördüğünüz gibi Alayurt köyüne geldim. Burası buralardan ibarettir arkadaşlar. Burada bir yaşantı şey var arkadaşlar, evi var. Buralarda böyle. İzleyicilerim, Alayurt köyümüzün kayalık bölümü.